Evet arkadaşlar, Bıyık Reis dünyadan çıktı. Çıkmasını bekledim. Bizi rahat bıraktı yani. Bu arada bugünün ikinci videosu. Bir videoda çünkü hiç beklemediğim bir şekilde Bıyık Reis geldi ve bizi rahatsız etmeye başladı. Trollemeye falan başladı. Yoksa ben ev yapacaktım bu videoda. Labirentte bulduğumuz malzemelerle. Bıyık Reis bizi sıkmaya başladı. Şuraya falan çıktı. Arenaya geldi demeye başladı. Keşke arenaya gitmeseydim. Pişman oldum. Böyle savaşmayı bayağı öğrenmiş. Benim zırhımı kırdı. Onun da elmas zırhı vardı. Fazla bir şey yapamadım. Neyse siz o videoyu izleyin. Ben şu an videoyu durduracağım. Ee, geliyorum ben direkt yani. Zümrütüm bitene kadar devam ettim. Şimdi komutu da alacağım. Fazla hatırlamıyorum. Slash Zümrüt bloğun ismi yazıyor. Slash give E P nerede? Ha. E P buralarda ne diyor? Hmm. Ya da neyse ya. Böyle karışık tavan olsun, hem daha süslü falan gözüksün böyle. Biraz şuraya. Hoşuma gidiyor yani böyle karışık şeyler falan. İnşallah öyle ha ha zümrütüm bitti falan demez bölümde. Bir sonraki bölümde ona da göstermek istiyorum. Ya büyük ihtimal kıskançlığından söyleyebilir. Yani ben birden bu kadar zengin oldum ya. O da önceki videoda o da labirente girdi. Direkt çıktı uğraşamam diye. Ben bütün hazineleri aldığım için yani ben biliyorum. Yani şurası da tahta kalmış. Oraya şey yapamadım. Neyse lapis kaldı. Benim envanterimde var ya. Taşlar. Bunlar var. Hmm. Şimdi kırayım direkt. Ne oldu? Ha. Oyun kaçtı biraz. Ben geliyorum direkt. Tavanı yaptım. Ben ben çok beğendim. Hoşuma gitti. İçeriden de bakmak istiyorum şimdi. Yani bayağı güzel oldu bence. Böyle madenlerden oluşan bir tavan oldu. Hatta ev oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi ben yerleri de yapacağım. Yani odun fazla bulamam ama biraz ışıklandırma falan da gerekiyor. Dışarıda da bir kapımızın önüne oturmuş telefonla konuşuyor. Özür dilerim gürültü geliyorsa. Çünkü ben bayağı net duyuyorum yani. Dedikodu yapıyor. Allah Allah falan diyor. Neyse. Ben durduruyorum, hemen geliyorum yine.
Arkadaşlar bir fazla yapamadım ama bence tavan bayağı güzel oldu. Zaten yer o kadar önemli değil. Şuraya merdiven yapmıştık. O iki zümrütü oraya kapladım. Yani bayağı şirin bir şey oldu bence. Yani özellikle tavan, yine söylüyorum. Bence tavan aşırı şekilde güzel oldu. Bir kreatif alıp göstermek istiyorum size de. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Zaten tavan içeride nargiler gözüküyor. Buraya ay, ah, buraya ay, onun ismi neydi ya? Ee, buraya orada merdiven yapmıştı. Bu ilk reis şuraya da saldırı yapmıştı. Böyle küçük bir şehir. Burayı da hazırladım ben. Buraya bir yarışma gelecek. Eğer siz de yarışma gelmesi istiyorsanız videoya like atın ve bunu yorumlarda belirtin. Çok güzel olacak. Bir oksijen ev yapacağız. Bir de ev şu şu bloktan arkadaşlar ev yapacağız. Hepsini de böyle T N T'ler falan patlatacağız. Bence oksijen daha dayanıklı çıkacak. Yani oksijeni alan kazanacak. Yine geldiler gürültü yapmaya. Neyse arkadaşlar. Leyla bir. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.